Usta, Yeşilçam dizilerinde pek klasik sahneler varmış.
Ee, istiyorsan ilk başta sana sıfırdan Yeşilçam klasiği çıkarayım.
Çıkar.
Şimdi zengin kız, fakir oğlan puş baba. Bu üçünü birleştirdim yedi, tamam sana şey oluyor. Tamam. Fakir olana da cefakar ana baba koyun işte. Zengin kızla fakir oğlan da otoparkta karşılaşsınlar. Zengin kız arabada arabada giderken, parktayken geri geri giderken şeyin arabasına çarpsın arkadan. Araba dediğim de öyle şey değil yani. Derme çatma bir araba. İyi, ondan sonra vay sen niye çıkıyorsun, vay sen niye çıkıyorsun mevzusu olsun. Ondan sonra Puş Baba da bu mevzuyu öğrenecek. Kızımdan ayrılmak için fiyatını söyle diyecek. Sonra adamlarını yollayacak, adam bir güzel dövdürecek. Dövdürdükten sonra pişman olacak. Cefakar ana baba istemeye gidecek. Ondan sonra öbür adam da sanki bok parçasıymış gibi "Niye?" diye bakacak. Klasik. Şimdi tam tersini, tam tersini duymak ister misin? Hemen duyalım. Puşt zengin oğlan, fakir masum kız. Kesin tecavüz işi vardır çünkü aile aile mevzusunu şey yapacak, ele alacak. İyi. Ondan sonra adam da çıkacak, diyecek ki ben şeyim, benim aile şerefim var, böyle etme, böyle etme falan filan diyecek. En sonunda vurulacak. Ama en önemlisi aha burada. Küçük Emrah. Sen böyle olurken mahalle, mahalle bütün bütün mahalle anan atlar. Sen de abim anam nerede falan diyeceksin. Hani yani, yani kısacası Cüneyt Arkın'ı izlersen izleyeceksin. Bir de izlersen hadi izle diyeceğim. Diyelim Tarkan izleyeceksin, geri kalanını. Çok mevzulara girersen ondan sonra sıkıntı oluyor. Teşekkürler.